Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber 6. sınıfların 2011 yılında bursluluk sınavında çıkmış fen bilimleri sorularının çözümlerini yapacağız. Bazı soruların üzerinde çarpı işaretleri var. Onlar size uygun olmayan sorular. Yani 2011 yılı olduğu için müfredat değişikliği olmuş ve bu müfredat değişikliğinden dolayı şu anda ünitelerinizde olmayan konular var. Onların üzerine ben çarpı attım. Onlarla işimiz yok. Geri kalan soruları ne yapacağız? Beraber şimdi çözeceğiz arkadaşlar. Şöyle birinci soruyla başlayalım. Buna göre sınıftaki en süratli öğrenciyi belirlemede hangi öğrencilerin yöntemi kesinlikle doğrudur diyor. Efe, Ali ve Özlem sınıftaki en süratli öğrenciyi belirlemek için aşağıdaki yöntemleri önerdiler. 100 metrelik mesafeyi en kısa sürede koşan en süratlidir. Şimdi bakın Efe'nin <clears throat> önerisinde şu var. Sabit bir mesafe var. 100 metre ve herkes burayı koşacak. En hızlı koşan en süratli oluyor. Ya da en kısa sürede koşan en süratli oluyor. Yani Efe burada doğru bir önermede bulunuyor. Ali okuldan kendi evine en kısa sürede koşan en süratlidir. Şimdi diyelim ki iki öğrenci var. Birinin evi yakın, diğerinin evi uzak. Bu sefer mesafeler aynı olmuyor. Yani bir karşılaştırmada bulunamıyorum. O yüzden Ali'yi alamadım. İkinci dakikada en uzun mesafeyi, 2 dakikada en uzun mesafeyi koşan en süratlidir. Bakın 2 dakika, bu sefer de sabit bir süre var. Yol farklı olabilir. Çünkü 2 dakikada hızlı olan daha fazla yol koşabilir. Yavaş olan daha az yol koşabilir. Zaten onu istiyor benden. Bu yüzden Özlem de gelir. Yani ve Efe ve Özlem'in önermeleri kesinlikle doğrudur. Cevabımız da Ceyhan olacaktır. İkinci soruya baktık. Babası ile seyahate çıkan Seda otobanda bulundukları 1,5 saatlik süre boyunca aracın kilometre sayacını takip ederek her yarım saatte bir alınan yolu not etmiştir. Otobandaki yolculuğu esnasında sürat göstergesinin sürekli 110 km bölü saatte sabit kaldığını gören Seda, aracı ait alınan yol geçen zaman grafiğini aşağıdakilerden hangisi gibi çizmelidir? Bakın Seda ne kadar sürede bakıyor? Yarım saatte bir. Yani 0,5 saat diyebiliriz buna. Yani 0,5 saatte sürekli sabit olduğunu söylemiş bize hızın. Bakalım şimdi. Bir kere alınan yol geçen zaman grafiğini bu şekilde düz bir şekilde gösteremezsiniz. Bu hız zaman grafiği olarak gösterilir. Ya da diyelim ki gösterdiniz. Bizim bir üçgenimiz vardı. Şöyle hatırlayalım. Şuraya x yani yol, şuraya hız, şuraya da zaman diyorduk. Şimdi Ben hızımın hep 110 olmasını istiyorum değil mi? Sabit süratli olduğu için. Şimdi bakalım, hızı bulmak için yolu zamana böleceğiz. 110 bölü 0,5 dersek, yani yarısını alırsak 55 olmuş olur. 110 istiyordu, olmadı, gitti. 55 bölü 0,5 demiş. Şimdi bakın burada çok güzel ilerliyor. 55'e 0,5, 110'a 1, 165'e 1,5 ama burada şöyle dikkat etmem gerekiyor. Bakın şu aralığı al diyor bana. Şu aralık 0,5. Şu aralık yine 0,5. Şu aralık 0,5. Yani biz yine atıyorum 55'i 0,5'e böleceğiz. 110'u 0,5'e böleceğiz. 165'i 0,5'e böleceğiz. Yine olmaz. Yani 110'u 0,5'e böldüğümde yarısı yine 55 olur. Olmadı. 110 bölü 0,5'ten ne yapar burası? Yine hızın 110 olmadığını gösterir. Bu da gitti. Ama buraya bakıyorum. Bak şimdi 55 bölü 0,5. 55 bölü 0,5. Yani 1 bölü 2. Bak buraya şimdi. Şöyle aldım buraya. 55 bölü 1 bölü 2. Matematikten biliyoruz ne yapacağız burayı? 55 çarpı ters çevirip çarpacağız. Yani 2. Ne olur? 110 olur. Bakın 110 çıktı. 110 bölü 1'den 110 çıkar. 165 bölü 1,5'dan 110 çıkar. O zaman her zaman 110 çıkacağı için cevabımız da Denizli olmuş oluyor. Evet, üçüncü sorumuza şöyle ikisini beraber bakalım. Evet, üçüncü soruya bakalım. Aykut masa üzerinde duran şekildeki yayı belirtilen yönde kuvvet uygulayarak geriyor. Buna göre yayın Aykut'a uyguladığı kuvvetin yönü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakın eğer Aykut bu tarafa doğru çekiyorsa yay da Aykut'a zıt yönde gerilmemek için bir kuvvet uygulayacak. Zıt yönde olan da Adana olduğu için cevabımızı Adana olarak ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Bir kutu üzerine etki eden kuvvetler şekildeki gibidir. Kutuya etki eden net kuvvetin sıfır olması için hangi yönde kaç Newton'luk kuvvet uygulanmalıdır? Şimdi arkadaşlar net kuvvet sıfır olduğunda doğu ve batıdakilerin çıkartma işlemi sonucunda sonucumuzun sıfır olması gerekiyor. Şimdi burası 20 ise o zaman batıya doğru olması lazım. 8, 20 yapabilmek için 12 olması lazım. Bakın burası 20 olur. Burası da 20 olduğu için 20 eksi 20'den 0 olur. Yani cevabımız batı yönüne 12 ile Denizli seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar.
Evet, 5. soruya geçtik. 6. soru diyor. Cisimlerin iletken ve yalıtkan olarak sınıflandırmak isteyen Oğuzcan aşağıdaki tabloyu hazırlıyor. Hata yaptığını anlayan Oğuzcan tablolardaki hangi iki cismin yerini değiştirdiğinde hatasını gidermiş olur. Arkadaşlar alüminyum folyo iletken. Demir çivi metal olduğu için iletken. Gümüş kolye metal olduğu için iletken. Ancak tahta kaşık yalıtkan. Altın yüzük metal olduğu için iletken. Naylon yalıtkan, cam yalıtkan, plastik yalıtkan. Demek ki altınla tahtanın yerini değiştirmesi gerekiyor. Yani cevabımız da Ceyhan olmuş oluyor. 8. sorumuza baktık. Öğretmenin verdiği bir performans görevi için aşağıdaki devreyi hazırlayan Tuğçe test ucunu aynı telden yapılmış 1, 2 ve 3 nolu uçlara sırasıyla dokunduruyor. Bu durumda ampul parlaklığının giderek azaldığını görüyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Tuğçe'nin performans görevinin konusu olamaz? Ampulün parlaklığını değiştirmek için devre içinde kullanacağınız basit bir reosta modeli hazırlayınız. Arkadaşlar reosta demek direncin değiştirilmesi demek. Bakın 1'deyken mesafe kısa, 2'deyken mesafe orta, 3'teyken mesafe uzun. Yani biliyorsunuz uzunluk kısalıktan dolayı direnç değişirdi. Yani bir reosta yapmış oluyor. Direnci değiştirdiğim için o yüzden bu olur. Niye olur? Kısayken daha parlak, uzunken daha az parlak yanacak çünkü. Direnç değerini arttırıp azaltarak ampul parlaklığının değiştirebileceğiniz basit bir değerle. Evet işte bakın direnci azaltıyor ya da arttırıyor. Bu da geldi. İletken telin kesitini, kesit dediği kalınlık incelik. Arttırıp azaltarak ampul parlaklığını değiştirebileceğiniz basit bir devre. İyi de burada herhangi bir kalınlık ya da incelik azaltıp arttırma yani değiştirme yok. O yüzden cevabımız ne olacak? Ceyhan seçeneği olmuş olacak. Evet, 9. soruya şöyle biraz bakalım, büyüttük. Şekildeki K ve L kutularında özellikleri verilmiş ikişer adet iletken tel bulunmaktadır. Bu kutuların her birinden alınacak birer adet tel yandaki devreye ilgili yere bağlanıyor. Buna göre devredeki ampulün en parlak yanabilmesi için hangi teller seçilmelidir? Bakın arkadaşlar cinsleri aynı vermiş, uzunluklar farklıymış, kalınlıkları aynıymış. Şimdi arkadaşlar bize kısalık ve uzunluk verdiğinde biz hangisini seçiyorduk? Biz her zaman kısayı seçiyorduk. Cinsleri aynı, uzunlukları aynı, kalınlıkları farklı verdiği zaman kalın olan telin direnci daha azdı. O yüzden kalını seçmek zorundayız. Kısa kalın KK, İkisinin de baş harfinden çıkartabilirsiniz. KK diyoruz ve burada kısa kalın yani 1 ve 3'ü seçmem gerektiği için cevabımı Adana olarak ne yapıyorum? İşaretlemiş oluyorum. 10 ve 11 müfredat dışı, hatta of bu sayfa komple müfredat. Geldik 16'ya. Bir Ceren varmış, evde demlediği sıcak çayı, Eda ise buzdolabındaki soğuk suyu termosa koyarak pikniğe gittiler. Bir süre sonra ikisi de termoslarını açtıklarında çayın hala sıcak, suyun da soğuk olduğunu fark ettiler. Fark edilen bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Şimdi Ceren evde termosa koyuyor sıcak çayı, sıcak kalıyor. Eda soğuk suya koyuyor ve Eda'nın koyduğu soğuk su hala soğukluğunu koruyor. Demek ki içeride bir yalıtım var. Sıcağı sıcak tuttu, soğuğu soğuk tuttu. Termosların gölgede bırakılmış olması geçtik. Termosların iletken malzemeden, eğer iletken malzemeden yapılmış olsaydı Ceren'in içerideki sıcaklığı dışarıya verecekti. Eda'nın ise içerideki soğukluğu dışarıdaki havayla temas edip kaybolacaktı. O yüzden Bursa'da gitti. Çayın çok iyi kaynatılması, suyun ise çok iyi soğutulması. Yani bununla herhangi bir uzaktan yakından alakası yok. Termosların iç yüzeylerinin parlak ve ısı yalıtımlı olması. İç yüzeyleri niye parlak olacak? O sıcaklığın yansımasından dolayı hani içeride kalacak anlamında parlak olması. Zaten yalıtımı biliyorsunuz. İçerideki havayı ne yapacak? Muhafaza edecek demiştik. Cevabımız da Denizli olmuş oldu. 19'a geldik. Ergenlik dönemiyle ilgili bazı değişimleri soruyor. Hem kızlarda hem de erkeklerde görülüyor bu değişim. Şimdi burada sesin kalınlaşması erkeklerde, sivilce çıkması ortak, yumurta oluşumu dişilerde, kilo artışı ortak, bıyık çıkması erkeklerde, kasların gelişmesine soru işareti bıraktım. Sperm oluşumu erkek, göğüslerin büyümesi dişi yani kızlarda, boy uzaması ortak. Bakın 2, 4, 9 olacak. Gitti. Gitti, gitti, geriye kaldı Ceyhan. Ya hocam 6 kasların gelişmesi, erkeklerdeki kas oranı artmıyor muydu? Dişilerde, kızlarda yağ oranı artıyordu. Nasıl ortak olabilir? Ya şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Kaslar evet erkeklerde oran artıyor. Kızlarda yağ oranı artıyor ama burada erkeklerde hiç yağ kalmıyor değil.
Dişilerde de hiç kas kalmıyor değil. Yani dişilerde olan kas artık vücudumuz büyüdüğü için daha dayanıklı hale geliyor. O yüzden burada kasların gelişmesine de ortak olarak alıyoruz. Kas miktarının artması deseydi belki erkekler kabul ederdim. Ama kasların gelişmesi dediği için dişilerin de yani kızların da vücutları geliştiği için ne yapacak? Vücudu diremesi lazım. O yüzden güçlü olması lazım. O yüzden kasların gelişmesi gerekiyor gençler. Yani bu yüzden cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Evet, 22. soruda şekilde kasılmış durumda olan pazı kası verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi pazı kasındaki şekildeki gibi bir kasılma durumu yoktur diyor. Şekli görerek de yapabilirdik bilgi sahibi olmasak da. Şu amcamın pazı kası bakın şişmiş. Yani buradaki gibi görüntü. Bak bu abim kürek çekiyor. Şurada bir yine kasılma var. Buna benziyor. Bak bu kardeşim benim burada bir su içmeye çalışıyor. Ceyhan'daki kardeşim. Yukarı doğru kaldırırken pazusu şişmiş. Bak bu dayı ne yapmış? Açmış kolu. Kolu açınca şurayı genleştirmiş. Genişlemiş yani. Kas kasılmıyor. Gevşiyor. Kas gevşediği için de buna uymuyor. Bu yüzden cevabımız Denizli olmuş oldu. Evet, 23. radyo haberi diyor. Dikkat dikkat. Hastanede yatmakta olan bir hasta için acil olarak 0 RH pozitif grubu kan gereklidir. Hastaya kan verilebilecek kişilerin acilen hastaneye gelmesi rica olunur. Mehmet, ben bu gruptaki kişilere kan verebilirim ve onlardan da kan alabilirim diyor. Buna göre Mehmet'in kan grubu hangisinde doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz birbiriyle hem RH'ları hem de kan grupları aynı olan kişiler birbirlerine kan alıp kan verebiliyor. Bu yüzden 0 RH pozitifse Mehmetciğimin kan grubu da 0 RH pozitif olmalıdır diyoruz. 24. soruya geldik. Şimdi şekilde gösterilen yapıların görevlerini yazan bir öğrencinin hangi konuda bilgi sahibi olduğu söylenebilir. Konu solunum sistemi, Adana ve Bursa'yı eledik. Bronşun görevini söylemiş, akciğerlere hava girişini sağlar biliyorsunuz. Diyafram akciğerlerin çalışmasını destekler demiş, yani görevini bana anlatmış. O zaman cevabımız da Ceyhan olmuş oldu. 25. Öğretmen öğrencilerine Sevgi hastalandığı için okula bir süre gelemeyecek. İyileşinceye kadar onu ziyarete gitmeyin. Hastalık size de bulaşabilir demiştir. Buna göre Sevgi'nin hastalığı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar grip, kızamık ve su çiçeği temas halinde bulaşabilen hastalıktır. Tabi grip solunum yoluyla bulaşacak. Allah korusun gidersin, Sevgi o anda hapşırır, öksürür, tıksırır. Ortama mikrop bulaşır, mikrop da sana gelir, yapışır. Olmaz. Ama anemi dediğimiz kansızlık olayı aileden aileye geçen bir durumdur. Nesilden nesile devam eder. O yüzden bunun bulaşıcılığı, yani daha doğrusu bu şekilde soruda anlatıldığı gibi bir bulaşıcılığı yoktur gençler. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularımızın devamı yine gelecek. Görüşmek üzere.